Merhaba arkadaşlar, Avcı Dede Torun Oyuncaklar Dedesi'ni son teknolojiyi kullanarak M.Ö. 500 bin yıl öncesine ait bir teknolojiyle yeni bir oyuncak daha yaptı. Bu yaptığımız oyuncak bir adet araba kaydırma yolu. Bunun için neler lazım ben size şimdi anlatacağım tek tek. Birkaç tane böyle tahta parçası, çıta. Sonra bir tane şöyle bir spiral yay. Bu spiral yayı içeri sabitliyorsunuz. Sonra ucuna bir tane böyle yuvarlak çubuğun ucuna bir ucunu takıyorsunuz. Arasını yarıyorsunuz böyle karnıyarık gibi. Bunu da bir tutma şeyiyle, maşasıyla vidalıyorsunuz buraya. Ve bunun kayması için de bir tane yol yapıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Böyle geriye doğru fazla çekilmesin diye bir engel koyuyorsunuz. Bunu yapıştırıyorsunuz buraya. Bir adet de çıta koyuyoruz. Bir tane uzun çıta. Ve bunun kenarlarına da şöyle görmüş olduğunuz gibi çıtalar koyuyorsunuz. Mümkünse böyle 3 tane koyabilirsiniz. İçine de bir tane soba yaldızı, yani soba borusu yaldızı yapıştırıyorsunuz. Güzel kayganlık olsun, güzel gözüksün diye. Sonra bir tane oyuncak araba alıyoruz elimize. Şöyle bir oyuncak araba alıyoruz elimize. Bu oyuncak arabayı bu garajdan içeri sokuyoruz. Şöyle sokuyoruz iyice değecek kadar, şey değecek kadar böyle. Sonra bunu şu masadan tutup geri çekiyoruz ve hızlıca bırakıyoruz şimdi. Böyle arabanın gidişini göreceksiniz. Çekiyorum. Bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir adet hızlı araba yarışı pisti yapılmış bulunuyor. Torununuzu sevindirin siz de. Çocuklarınıza oyuncaklar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir icatta buluşmak üzere. Hoşçakalın.